Bugün sizlerle beraber Minecraft Mini Block Craft 3'te oynuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Bir tane evdeyim. Sıra sıra evleri gezeceğim. Böyle bir ev ilk önce. Oha. Güzelmiş aslında bu. Kardeşim evi. Birazdan kendi yaptığım efsane bir malikane göstereceğim en son. Bu ev boş ama kapılar yapan içerisi boş. Böyle. Öyle. Bakayım. Evet. Boş. Ne boş yapmış. Bomboş. Bu önemli değil. Şimdi diğer evlere geçelim. Allah her dokunduğumda kırıyorum ya. Oğlum bu şimdi beni dövecek. <laughs> Bu ne? Ya her dokunduğumu kırılıyor. Birazdan da şuraya göstereceğim. Orası çok değişik bir yer. Yani çatıdan girelim. Bakın. Zaten burayı da birinci katı çok göstermeyeceğim. Çünkü birinci kat bomboş odaları. İkinci kata gideceğim de ikinci katı nereden giriliyor? Hemen bakalım. Bura nere? Oha kardeşim güzel oda yapmış ha. Bakayım. Wow. Oha biniyor oğlum. Buna binemiyorum değil mi? Binemiyorum. Olmuş gibi. Allah bu ne lan? Ne? Yanıyorum şu an. Neyse. Aman. Oha mutfak. Çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Bak. Evet şimdi evden çıkalım. Başka bir eve daha gidelim. Evet. Buna gidelim. Sonra diğer ikisine, en sonkine. Evet. Ne kadar güzel. Ama güzel. Kardeşim hep aynı şeylerden yapıyor. Bu kapı ödünç mü? Çıkalım.
Gelelim bu eve. Buz ev. Ev komple buz. Cam da var da onlar fark etmiyor. <laughs> Evet. Benim kapısı var mı? Heh, var. <laughs> Ama çok güzel bir, çok değişik bir yerde. Evet, ev böyle. Çok güzel bir yanı yok. Buradan hemen çıkacağım. Çok sıkıcı. Başka ev var mı? Yok. Şimdi o deliğe gideceğim. O deliği ben TNT'lerle patlattım. Patlattık. Komple patlattım. Ama çok güzel bir delik açıldı orada. Hemen gelirim. Bakın. Böyle bir yer açıldı. Katman kayısına kadar geldim ve burası karanlık. Yandan da kaldım. Kapkaranlık bura. Buraya pek girmeyeceğim. Burayı başka videolarda tanıtacağım. Kim yapacağım? Burayı kapatacağım sonra. Burası gizli sığınak olacak. Şimdi gelelim benim en güzel ve büyük kendime yaptığım, bir hafta uğraştığım malikaneme. Burada falan şeyler var. Burada bir şeyler var. Burada küçük bir yer var. Bunun içinde at mı vardı? Evet. At var. At mı var ya? Atım vardı benim, neyse. Ve yaptığım en büyük güzel bir malikanem. Dünyanın en güzel ve en büyük malikanesi. Burada. Efsane bir malikane. Bakın bunun için bir hafta uğraştım. Bakın gördüğünüz gibi. Halılar falan çok uğraştırdı. Bakın bir sürü odalar var. Bura televizyon odası. Yani yatak oda. Bura banyo. Ama açılıyor mu? Bozulmuşlar. <laughs> Basacağım. Bu da mı? Burası da evet. Yani burada aynı falan var. Banyoya girmeye çok pek gerek yoktu ama. Lan yine bir şey kırdım evimden ya. Neyse. Burası oturma odası gibi bir yer yani. Oturma odası değil de bir kardeşimin yatak odası. Hemen böyle bir gidelim. Burası da oda, yatak odası. Ne kadar güzel yer. Evet.
Odalara. Bu oda. Burada da yani bayağı bir yatak odası yaptım. Daha bir tane yeri gezmek. Daha burada yok. Ha, burası giriş. Daha burada da var. Gördüğünüz gibi. Orada bir tane daha çıkış yaptım. Çıkış değil ya. Arka bahçe gibi bir yer. Bakın piyano, gitar falan filan. Burada şey var. Çok uğraştım ama yani. Bir like gelir herhalde. Like, abone. Alt kat var. Burada böyle. Çamaşır burası. Kıyafet falan. Bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada bir sonraki videoda bir sonraki videoda bir siteyi keşfedeceğiz ve bakacağız.